Mesela Maniheizm'de bu da çok daha çarpıcıdır. Bu seçkinler denilen ruhban sınıfı, bunlar işte evlenmezler, iş yapmazlar, efendim toplumun içine karışmazlar. Adı üstünde seçkin elit bir gruptur. Ve bu insanlar mesela bir köyde diyelim 3 tane seçkin varsa bu insanlar el üstünde tutulur o toplumda. Sıradan insanlar bunları yedirirler, içirirler, işte efendim bunlara hizmette kusur etmezler. Ama peki o seçkinler ne yaparlar? Zaman zaman toplanıp o insanlar için tövbe istiğfarda bulunurlar. Yani onlar için duada bulunurlar. Onların aklanmasına çalışırlar. Yani böyle bir aracı grup. Yani öbür insanlar tabiri caizse har vurup harman savuruyor. Sadece bunlara hizmet ediyor. Bunlar da onların arınması için, aklanması için Tanrı'ya dua ediyor. Yani bütün özellikleri bu. Yani aracı bir grup. Elitist bir grup olarak görülüyor.
Evet, bir din adamı sınıfı ortaya çıkıyor.
Din adamları sınıfı. Evet. Evet.
Tabii sadece Hristiyanlıkta değil, bahsettiğiniz gibi Maniheizm ve Uzak Doğu dinlerinde de ruhbanlık ve münzevi bir hayat söz konusu. Belki kısaca tekrar değinebiliriz. Onun öncesinde ruhbanlığın, münzevi hayatın tezahürlerini hocam biraz konuşalım. Yani sadece nefsi ihtiyaçlar değil, bedensel ihtiyaçların da, fıtri ihtiyaçların da adeta mahrum kalınması söz konusu. Çok ilginç örnekler var, eminim zikredeceksiniz.
Evet, evet. Çok ilginç, çok ilginç.
Özellikle Hristiyanlık noktasında. Bundan biraz bahsedelim. Yeme içme kuralları, uyuma kuralları, evet, günlük hayat yansıyan kuralları boyutları nedir hocam münzevi yaşamında?
Ya şimdi münzeviliğin tabii çok çeşitleri var öncelikle. Yani çok hani mesela ultra münzevi bir yaşantıyı, dünyadan tamamıyla ele tek çekmeyi tercih eden bir yaşamı mesela yeğleyen, bunu öngören anlayışlar da var. Çok sınırlı bir münzevi yaşantı. Hani sadece bir ne diyelim sınırlı bir süre olarak işte insanın bazı şeylerden uzak durarak hani bir bakıma kafasını dinlemesi tarzında münzevi yaşantı da var. Mesela ben bunlara birkaç örnek vereyim. Örneğin mesela bir Jainizm'de, Jainizm malum işte Hindistan'daki bir inanç sistemi ki Hindistan'da yer alan Hinduizm ve Budizm'den sonra böyle en çok bilinen inanç sistemlerinden bir tanesi. Çok ilginç mezhepleri var, anlayışları var. Mesela Jainizmin içerisinde bazı gruplar örneğin katı münzevi mesela bir yaşam tercih ediyorlar. Öyle ki hiçbir şey giymiyorlar. Ağaç kovuklarında, dağ başlarında, mağaralarda yaşamayı tercih ediyorlar. Ya da ıssız ormanlarda yaşamayı tercih ediyorlar. İnsanlar arasında asla çıkmıyorlar. Çıkmamaya çalışıyorlar. Hiçbir şey dediğim gibi giymiyorlar ki bunlara hava giyinenler deniyor zaten. Çünkü çırılçıplak gezmeyi esas alıyorlar. Gezmeyi değil de bulunmayı diyelim. Çünkü elbise giymek bile onlara göre günah olarak kabul ediliyor. Elden geldiği kadar hiçbir şey yememeye, içmemeye çalışıyorlar. Şimdi yani izleyicilerimiz diyecek ki peki o zaman bu adamlar nasıl yaşıyor?
Şimdi yaşamalarla ilgili şey de ilginç zaten. Bir mesela Jainizmle ilgili bir yaygın bir hikayede deniliyor ki hani ideal bir keşiş, ideal bir münzevi nasıl olabilir? Buna bir örnek veriliyor. Deniliyor ki işte filan zamanda işte ideal yaşam süren bir keşiş vardı, bir münzevi vardı. Bu oturduğu yerde işte şey yaparak, yani ne diyelim meditasyon yaparak, hani yoga benzeri, kendisini dinleyerek o kadar uzun süre ve hiç hareket etmeden durdu ki etrafında biten, çimlenen bir sarmaşık tohumu yavaş yavaş vücudunu kapladı, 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 adam görünmez oldu. Şimdi böyle bir hikaye anlatılıyor. Tabi bu mümkün mü? Mümkün değil. Bu akle muhal olan bir şey. Yani çünkü bir sarmaşığın, hani çimlenen bir sarmaşığın insanın vücudunu tamamen kapatacak kadar kalması demek en azından aylar demektir. Değil mi? Aylar ya da yıllar demektir. O insanın dolayısıyla oturup ölümü tercih etmesi, yani bir ölüm orucu tutması, hiç kımıldamadan orada olması anlamına geliyor. Şimdi bu ideal bir yaşam olarak görülüyor. Yani bir keşişin ideal yaşantısı. Dolayısıyla nedir? Hiçbir şey yememek, hiçbir şey içmemek. Yani hiç hareket yapmamak. O şekilde meditasyon yapmak falan. Şimdi gerçekten mesela böyle, böyle çok uç örnekler var. Adeta ölüm orucu tutar gibi yemeden içmeden uzak duran, asla insanların arasına çıkmayan, asla yıkanmayan, mesela yıkanmak belirli mesela geleneklerde dünyevi bir iş olarak görülüyor. Hani dünyaya önem vermek. Çünkü yıkanıp temizleniyorsun, paklanıyorsun. Dolayısıyla yıkanmaktan uzak duracaksın diyor. Adam asla mesela vücuduna su değdirmiyor. Yıllarca hiç yıkanmıyor mesela. O vaziyette duruyor. Saçlarını kesmiyor, taramıyor. Ya da tam tersini tamamen kazıtıyor. Hani dünyevi yaşamdan farklı olmak için. Şimdi bu tarz tabii böyle çok ultra, aşırı diyebileceğimiz, uç diyebileceğimiz münzevi yaşam süren akımlar var. İşte Hint geleneğinde var. Yani Hinduizm'de, Budizm'de, Jainizm'de, Orta Doğu geleneklerinde var bu tarz akımlar, anlayışlar. Ki bizim bazı mesela bazı işte tasavvuf kaynaklarını okuduğumuz zaman bazı uç denebilecek olan tasavvuftaki bazı çevrelerde de yer yer mesela işte elden geldiği kadar hiçbir şey yememenin, içmemenin, insanların arasına karışmamanın ideal bir dini yaşantı olacağı şeklindeki bir anlayışın bizim kaynaklarımızda da yer yer dillendirildiğini biz biliyoruz.